Selam herkese, ben Berat Yüksel. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda küçük bir YouTube stüdyosu oluşturacağız. YouTube stüdyosunda olması gereken elemanları, ekipmanları sizlerle birlikte paylaşacağım. Bundan birkaç video öncesinde uygun fiyata müzik stüdyosu kurmuştum kendi çapımda. Ve bugünkü videomda YouTuber'ların sahip olması gereken, yani profesyonel evde ya da stüdyoda içerik üretirken sahip olması gereken ekipmanlar ve o ekipmanların kurulumunu sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Şu anda evin salonundayım ve bu salonun bir köşesini, yani ekipmanları kaplayacak derecede kendimce rahat çalışacak bir düzeyde salonun bir köşesini küçük bir YouTube stüdyosu haline getireceğim. Bakalım neler olacak. Şimdi kademe kademe aşamalarını sizlerle birlikte paylaşıyorum. Hazırsanız hemen kuruluma geçelim. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz üzere arkamda bir koltuk var ve burada bir masa var. Şu anda göremiyorsunuz ama bir sonraki planda göstereceğim. Bu duvar kısmına yeşil perdeyi asmayı planlıyorum. Yeşil perdenin ayakları şu anda yok. Onu isterseniz siz de harici olarak alabilirsiniz. Daha profesyonel işler yapmak için. Ama şu an için gerek yok. Onu bantlayabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. Zaten ışıkları vurunca arkada gölge yapmayacak şekilde ayarlarsanız işinizi görecektir. Bu duvar kısmına yeşil perdeyi asmayı planlıyorum. Ve karşısına iki cepheden karşı yeşil perdeye ışıkları da softbox'ları da yeşil perdeyi iki cepheden vuracak şekilde de ayarlamayı düşünüyorum. Şu an hemen sizlere kutumu gösteriyorum. Hazırsanız kutuya geçiyoruz. Şöyle gösterecek olursam bu masayı biraz geriye çekeceğim. Hatta ortadan yok edebilirim. Buradaki koltuğumuzu kaldıracağım. Bu duvarın kısmına, şu gördüğünüz duvara yeşil perdeyi asacağım. Daha sonra karşılıklı bir şekilde softbox'ları da buraya kuracağım. Şu an görmüş olduğunuz gibi kutum burada arkadaşlar. Bu kutu tabii ki de böyle gelmiyor. Ben şimdi size içinde neler olup olmadığını sizlere söyleyeceğim. Bu kutuda görmüş olduğunuz ampuller, yeşil perdeler bizim stüdyomuzu oluşturmaya yardımcı olacak. Ben bunları ayrı ayrı aldım. Şu anda video için bir kutuya koydum. Yeşil perdeyi çok önceden, bu korona vakaları çıkmadan baya önceden, yani 3-4 sene olacak, AliExpress sitesinden Çin üzeri getirtmiştim arkadaşlar. Burada softboxlarımızın ekipmanları var. Görmüş olduğunuz gibi yeşil perde. Burada da 2 adet ampulümüz mevcut. Şimdi bunu açacağız.
Şu anda kutu açılımını gerçekleştirdik. İki tane ışığımızın, softbox'ımızın ekipmanları bu şekilde. İçinden çıkan aletlerimiz bu şekilde. Hemen hızlıca kurulumunu gerçekleştirelim. Evet, ışıklarımız bu şekilde kurulumu tamamlandı. Ampulümüzü de taktım. Şimdi tabii ki de bunlar kısa. Bunları istediğiniz uzunluğa kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Onları da birazdan ayarlayacağım. Şimdi hemen bu koltuğu çekip yerine yeşil perdemizi, green box'ımızı bu duvara asma vakti. Hazırsanız sıradaki işlem. Perdeyi bu şekilde iki ucundan bantladım arkadaşlar. Biraz kırışık. Yani çok fazla önemli mi derseniz, yani yaptığınız işe göre tabii ki de değişiyor ama asmadan yine bir ütülerseniz, ben şu anda bu videoyu çektiğim, hani göstermek istediğim için çekiyorum. O yüzden çok ilgilenemedim perdeyle ama asmadan yine bir ütülerseniz sizin için daha iyi olur ve eğer kurgu yapıyorsanız, ki yapmaya ihtiyacınız olacak böyle videolar çektikten sonra, kurguda işinizi biraz daha kolaylaştıracak burayı ütülemeniz. Onun dışında bu iki katlı dediğim gibi bant yaptım. Biraz boyu uzun. Boyunu aşağıdan katladım. Bu şekilde şimdi ışıklarla birlikte bakalım güzel bir performans sergileyecek mi? Tabii ki de birkaç bant daha yapıştırıp daha sağlam alacağım.
Şimdi evet. <clears throat> Şimdi perdemizin kurulumu tamam. Işıklarımızın tamam. Geriye bir kaldı işte bunları fişe takmak ve boyutlarını ayarlamak. Şimdi hazırsanız bunların boyutlarını da ayarlayalım. Daha sonra fişe takıp ilk çekimimizi gerçekleştirelim. Işıkların yönlerini ayarlarken şuna dikkat edin arkadaşlar. Diyelim ki burada bir sunucumuz ya da işte kendimiz oturuyoruz. Eğer oturuyorsak ki ayakta olsak da aynı işlem geçerli ama oturarak anlattığımızda daha etkili olabilir bu sistem. Bakın şu anda ışığımız tepeye doğru bakıyor. Bu yanlış bir pozisyon. Doğru olan hafif böyle güneş gibi aşağıya, güneşi hayal edin arkadaşlar. Güneşi tahmin edin, yani kafanıza canlandırın. Güneşin ışığı gibi bize yukarıdan aşağıya doğru bir eksenle vurması lazım. Ona göre ayarlıyorsunuz. Ben bunu biraz ayarladım. Şimdi bunu da hemen o şekilde ayarlıyorum. Stüdyomuzu hazır hale getirdik ve görmüş olduğunuz üzere yeşil perdeden hafif biraz önde durarak arkada gölge oluşmasını engelliyorsunuz ve daha sonra ışıkları da dediğim gibi güneş misali böyle yukarıdan size doğru vuracak şekilde ayarlıyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken bir önemli husus da şudur ki giyeceğiniz kıyafet. Arka plan yeşil olduğu için Premiere'de ya da diğer montaj programlarında arka planı sildiğinizde üzerinizdeki kıyafet arka plandakine biraz benzerse üzerinizdekini de etkileyebilir. Şu anda yani benim tercih etmiş olduğum kıyafet son derece yanlış bir kıyafet. Ama bu şu anda arka planı silmediğimiz için herhangi bir endişe arz etmiyor arkadaşlar. Siz bu tür videolarda daha dikkatli olacaksınız ve üzerinize giydiğiniz kıyafet arka plandan bağımsız bir renkte olacak. Siyah genelde giyiyorum ama orayı da silerken çok zorlanıyorum.
Daha açık bir kıyafet giyerseniz arka plandan ayırt edilmesi daha kolay olur ve işlerinizde daha başarıya ulaşırsınız. Daha görüntü, yani görsellik açısından daha zengin olur içerikleriniz. Bu videodaki ekipmanlarımız bir adet green box yani yeşil perde, 2 adet de soft box. Evet. Bu ışıkların yerine şöyle yuvarlak gördüm. Son dönemlerde oldukça moda oldu. Özellikle ortasına telefon da koyuyorlar. Eğer makineniz yoksa telefon için de bunları kullanabilirsiniz. Son derecede başarılı. Eğer yüksek voltajları varsa onları da kullanabilirsiniz. Yoksa da bu şekilde iki adet ışığı kullanabiliyorsunuz. Bu iki ışığı ben yaklaşık bir yıla yaklaşmıştır. Yani 10-11 ay olacaktır bu iki ışığı alalı. Yaklaşık 460 civarında bir fiyata aldım. Ampulleriyle her şeyiyle beraber. Tabii ki de dolar ve ilerleyen günlerde de fiyatları değişmiş olmuştur, yani değişmiştir. O yüzden şu anda net bir fiyat söyleyemiyorum. İnternetten bakabilirsiniz. Arkasındaki yeşil perdeyi de videonun en başında söylemiş olduğum gibi çok önceden Çin'den getirtmiştim. Tekrardan öyle bir konuda da alışveriş yapabilirsiniz. Sadece geliş günleri uzuyor ve işte dediğimiz gibi korona vesaire hijyenik açıdan da eğer sorun teşkil etmiyorsa sizin için öyle yerlerden de alabiliyorsunuz. Bu videonun amacı YouTuber stüdyosuydu. Kamera arkasında bu şekilde videoları hazırlıyorlar. Daha profesyoneller tabii ki de, yani ilk amatör olarak giriyorsanız bu şekilde şeylere gerek yok. Ama ben profesyonel yapayım, görsellik açısından videoma zenginlik kazandırayım de diyebilirsiniz. O yüzden böyle küçük harcamalarla uygun bir YouTuber stüdyosu evinizin içerisine yerleştirebiliyorsunuz. Tabii ki de ailenizden izin alarak. Videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.